Arkadaşlar merhaba. Bugün 10 Ocak Cuma. Hepinize iyi akşamlar. Şimdi şirketlerin bilançolarını açıklaması gereken tarihleri sizlerle paylaşacağım. Bir de bugün HSBC üzerinden en çok nette alınan hisseleri paylaşacağım. Bir de arkadaşlar geri alım yapan şirketler var. Paylarını geri toplayan şirketler var. Bu şirketlerin haberlerini sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi ilk olarak pay geri alımlarını sizlerle paylaşayım arkadaşlar. Tekfen Holding arkadaşlar ağırlıklı ortalama 66 TL 42 kuruştan 36.000 lot pay geri alımı yaptı. Kervan Gıda Sanayi ve Ticaret AŞ ortalama 2 TL 29 kuruştan 100.000 lot pay geri alımı yaptı. Lokman Hekim Engürüsa 20 TL 58 kuruş ile 20 TL 7 kuruş fiyat aralığından 17.500 lot pay geri alımı yaptı. Gedik Yatırım Menkul Değerler AŞ 7 TL 95 kuruştan 18.867 lot geri alım yaptı. Erciyes Çelik Boru Sanayi AŞ 98 TL 2 kuruştan 4150 lot pay geri alım yaptı. Frigopak Gıda'da arkadaşlar 8 TL 38 kuruştan 20.000 lot pay geri alım yaptı. BIST 100 endeksi de bugün %0.9 düşüşte 9910.61 puandan kapanış gerçekleştirdi. Bugün HSBC müşterilerinin en fazla nette aldığı hisse senedi Turkcell hissesi oldu. Turkcell hissesinde net alım 104 milyon 155 bin TL. Astor Enerji'de net alım 42 milyon 985 bin TL. Aselsan Elektronik Sanayi ve Ticaret AŞ'de net alım 39 milyon 260 bin TL. Ford Otomotiv'de net alım 20 milyon 635 bin TL. Aksigorta'da net alım 15 milyon 37 bin TL. Afyon Çimento Sanayi AŞ'de net alım 11 milyon 74 bin TL. TAV Havalimanlarında net alım 9 milyon 141 bin TL. MLP Sağlık Hizmetlerinde net alım 3 milyon 916 bin TL. İş Girişim Sermayesi Yatırım Ortaklığı AŞ'de net alım 3 milyon 723 bin TL. Oyak Çimento Fabrikalarında da net alım 3 milyon 712 bin TL olmuş arkadaşlar. Bu hisseler HSBC müşterilerinin bugün nette en fazla alım yaptığı hisse senetleriydi. Şimdi sizlerle Merkezi Kayıt Kuruluşu'nun açıklamış olduğu şirketlerin bilanço yayınlama tarihlerini de paylaşacağım. Şimdi arkadaşlar borsadaki şirketlerin konsolide finansalları 3 aylık 2025 ilk 3 aylık konsolide olmayan finansal raporlarını son yayınlama tarihi 30.04.2025, yani 30 Nisan 2025 arkadaşlar. Konsolide finansal tabloların son yayınlanma tarihi de 12 Mayıs 2025. Borsada işlem gören bankalar ve katılım bankalarının konsolide olmayan finansal raporlarını son gönderme tarihi 12 Mayıs 2025. Borsada işlem gören bankalar ve katılım bankalarının konsolide finansal raporlarını son gönderme tarihi 20 Mayıs 2025. Borsada işlem gören sigorta şirketlerinin konsolide olmayan finansal raporlarını son gönderme tarihi 30 Nisan 2025. Konsolide finansal raporlarının son gönderme tarihi 12 Mayıs 2025. Borsada işlem gören finansal kiralama, factoring, finansman, tasarruf finansman ve varlık yönetimi şirketlerinin konsolide olmayan finansal raporlarını son gönderme tarihi 30 Nisan 2025. Konsolide finansal raporlarını son gönderme tarihi de 12 Mayıs 2025. Portföy yönetim şirketlerinin konsolide olmayan finansal raporlarını son gönderme tarihi 30 Nisan 2025. Konsolide finansal raporları son gönderme tarihi 12 Mayıs 2025. Fiili dolaşım oranı %5'in altında olması nedeniyle payları piyasa öncesi işlem platformunda işlem gören şirketlerinde konsolide olmayan finansal raporlarını son gönderme tarihi 30 Nisan 2025. Konsolide finansal raporlarda son gönderme tarihi 12 Mayıs 2025. Bu ilk çeyrek bilançoların tarihiydi arkadaşlar. Burada 6 aylık finansalların da son yayınlanma tarihleri var. Mesela borsa şirketleri 6 aylıkları son gönderme tarihi konsolide olmayan finansallarda son tarih 11 Ağustos 2025. Konsolide finansallarda son tarih arkadaşlar borsa şirketlerinde 19 Ağustos 2025. 9 aylıklarda arkadaşlar borsa şirketlerinde konsolide olmayan 30 Ekim 2025. Konsolide finansal tablolar 10 Kasım 2025 son tarih. Borsada işlem gören bankalar ve katılım bankalarının konsolide olmayan 9 aylıklar 10 Ekim 2025 son tarih. Konsolide finansal raporlar son tarih 19 Kasım 2025. 12 aylıklarda arkadaşlar 2026 senesi 2 Mart'ta gönderecek borsa şirketleri son konsolide olmayanları. Konsolideler de 2026 3. ayın 11'inde son tarih. Yani biz burada önümüzde ilk 3 aylıklar var. 3 aylıklarda biraz daha yaklaştırayım. Şöyle tabloyu daha net görün arkadaşlar. Evet, bu haberleri sizlerle paylaşmaya çalıştım arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Borsaya yatırım yapıyorsanız bu kanalı takip edebilirsiniz. Hepinize iyi akşamlar. Burada belirttiklerim de yatırım tavsiyesi değildir. Kalın sağlıcakla.